Ain Ishq, One Love, elli beşinci bölüm fragmanı, dizinin duygusal olarak yüklü bir devamını müjdeliyor. Kısa fragman, aşk ile gurur arasındaki çatışmanın giderek derinleştiğini, karakterlerin duygularıyla gerçekler arasında sıkıştığını gösteriyor. Yoğun bakışlar, anlamlı diyaloglar ve dramatik müzik, yeni bölümde ihanet, affetme ve dile getirilemeyen duyguların acısı gibi temaların öne çıkacağını ima ediyor. Başroller arasındaki kimya, hikayenin en güçlü unsuru olmaya devam ediyor. Kadın karakterin kırılgan ama güçlü duruşu, erkek karakterin sessizliğiyle birleşince ortaya derin bir duygusal çatışma çıkıyor. Fragmanda ayrıca büyük bir olayın yaklaşmakta olduğu hissediliyor, bu olay ilişkilerinin yönünü tamamen değiştirebilir. Sinematografi ve ışık kullanımı, fragmana sinematik bir atmosfer kazandırıyor ve izleyiciyi duygusal olarak içine çekiyor. Genel olarak elli beşinci bölüm, romantizm, yüzleşme ve duygusal çözülmelerin bir arada olduğu güçlü bir bölüm vaat ediyor. Seyirciler, kalp kırıklıkları, beklenmedik dönemeçler ve aşkın gerçek anlamına dair derin sorgulamalarla dolu bir bölüm izleyecekler. Ain Ishq, hikayesinin bir sonraki unutulmaz sayfası olmaya aday.